Başla.
Selamlar gençler, ben Malkaba Kralı. Gençler bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz ve Adopt Me'de İpek'in şey olacak. Gençler bir dakika, ezan okunuyor, ezandan sonra hemen geliyorum. Evet gençler, geri geldim. Gençler uzun zamandır niye video gelmediğini söyleyeyim. Benim biraz alerjim oldu gözüme. O yüzden video gelemedi. Videoyu çok uzun tutmayacağım zaten.
Son görevler.
Sadece şunları açacağız. Son görevler.
Arkadaşlar ben de varım burada.
<laughs> Mistik gençler.
Yeşil yeşil oldum bugün, yeşil yeşil.
Açtım. Bakın ne çıktı. Sabah bir yer sabah mı ne açmış? Az önce açtım. Daha önceden. Bugün sabah açtım. Hidra çıktı. O kadar mutlu oldum ki ben çünkü ya Hidra ya da Varianus istiyordum. Şimdi çıktı. İpek'in de bir tane son görevi gelmesini istiyoruz. Gençler. Şu anda
Sana çıktı mı burada da?
Hı? Bak bir dakika. Şu anda bu arada söylemeyi unuttum.
Aa, paraymış ben de gördüm.
Yanımda İpek var. İpek hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş.
Gençler Brawl Stars'a girdim. Bana Griff çıktı gençler ücretsiz kutudan. Gösteririm daha sonra ama görevlerin hep çoğunu yapamadım. Neredeyse hepsini yapamadım.
Bir dakika arkadaşlar bir şey gösterebilir miyim?
Brawl Stars videosu gelmiyor bayağıdır. Belki yakında gelir.
Böyle oluyor.
<clears throat> Gençler evi kısaca bir tanıtalım İpek'in görevi gelene kadar. Şöyle yataklarımız kırmızı benim.
Şunu ben bırakayım.
Ben çok sevdim tavşanlıyı.
Ben de pembeyi.
Evimizin gizli yeri. Ben şöyle geçeyim. Daha gizli yeri hiçbir şey yapmadık.
Gizli yer böyle. Bakın şuraya girsin abim.
Ben girdim çıktım. Evet İpek görevin geldi mi? Biz duşun oraya gidelim. Duşun orada İpek'le ikimiz açarız. Ben niye böyle giyindim biliyor musunuz? Ejderha çıkmasını istiyorum.
Ah düş düş düş.
Evet duş koş. Koş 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 koş.
Bir dakika ben sokabilirim ilk önce. Yoksa ilk önce seninki mi?
Aynı anda yapalım.
Aynen nasıl sokacağız?
Hayır ben su içeceğim. Benim su görevi var. Sen de banyoya sok.
Yumurtacığım gelecek misin?
Ben şöyle yapayım. Sen gel artık. Geç.
Geldi. O düşüyordu. Ama iyi sıra sıra açalım bence.
Senin yumurtan nerede?
Burada kapıda kaldı. Gelsene.
Seninki bir de acıktı mı? Ha, yok.
Hayır.
Duş istiyormuş. Heh, kucağına al.
Hem sen yap ilk önce abi.
Sok yumurtayı. Sok. Duşa sok. Ben sokacağım yine.
Yine sokmuyor. Ya ben neden sokamıyorum acaba?
Hayır benimki değil. Benimki değil. Benimki değil. Benimki değil. Tamam. Bir dakika.
Aa sende yumurta gözükmüyor.
Tamam bir dakika. Dur bekle.
Tamam. Hadi arkadaşlar.
Hazır mısınız? Benimki de açılıyor. Açıl hadi. İkimizinki de açılıyor. Bakalım ne çıkacak.
İpek'inki açıldı. Şu tatlış bir şey çıktı.
Ay.
Benimki niye açılmadı?
Ne?
Ana benimki açılmadı.
Ha kucağında.
Kucağımda değil.
Ha.
Bu ne? Neyse tamam.
Arkadaş.
Gençler ben de burada açıyorum maalesef. Açamadık. Su vermiştim, susamıştı o. Neyse açtım. Bakalım bana ne çıktı. Aa!
Ne?
Ay bir an pony şey sandım ya, Ponix. Kirin çıktı. Kirin'i sevdim.
O ne?
Bakalım neymiş bu, rare galiba.
Bakayım.
Aa, uncommon'mış.
Hani nasıl bir şey?
Bak renkli olan.
Hani?
Bak. Ana sana gözükmüyor mu? Ben peti kapatıp <laughs> açayım yine.
Aa, o mu?
Bu çıktı evet. İpek şu an benim ekrandan baktı. İpek'e de yarasa gibi bir şey çıktı. Yarasayla geyik karışımı.
Evet.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar diyelim.
O zaman video bu kadar.
Kirin çıktı, güzel, hoşuma gitti.
Bye bye.
Bakın İpek senin şey neydi? Seninki common.
Çok kötü.
Gençler ben daha önce de açmıştım. Bana ikimize de İpek'le ikimize common çıktı. Bizim oceaneklerimiz de var hala. Ve böyle.
Okul açılıyor.
Evet arkadaşlar İpek yan yana gelelim. Çıkan petlerimizi kucağımıza alalım.
Gel sen de yanıma gel.
Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama mobizen şekline bakın. Hihi. Arkadaşlar o zaman bir gitmeden önce bir facecam yapayım mı? Bir yapayım. Facecam. Heh, burada.
Abone olun ama.
Merhaba. İpek facecam yaptım. Yani yüzüm gözüküyor şu anda. Merhaba. İpek'in yüzünü göstermeyeceğim. İpek dur. Arkadaşlar İpek'in yüzünü 20 abonede göstereceğim.
Bakayım bir dakika, bakayım nasıl görünüyor.
Hayır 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 hayır.
Bu buradan gözüküyor.
Bir dakika.
Parmağım gözüküyor.
Tamam İpek'in parmağına bak.
<laughs>
Ele. <laughs> Evet arkadaşlar.
Kaç kiloyum onu söyle.
Neyse. Hop. Buraya böyle.
Kaç kilo biliyor musunuz? Kaç kilo biliyor musunuz? 19.
Çok zayıf. O zaman arkadaşlar İpek yan yana gelin. Gel buraya. Gel buraya. Gitme. Şu facecam'i.
Arkadaşlar göstereyim mi ya? Göstereceğim. Göstereyim ya.
Olmaz. Hayır.
<laughs>
Aboneye bakarız öyle. Neyse İpek gel bakayım yanıma.
Ne olur abone ol.
İpek aşağıya bekliyorum seni.
Abone ol.
Merhaba. <laughs> Facecam zormuş.
Bu böyle ayarlanıyor ya. Böyle yapabiliyorum hadi. Sıra geliyor.
Neredesin?
Bekle dur.
Neyse yan yana gel. Neyse işte şöyle gel. Tamam oldu.
Arkadaşlar.
Gençler görüşmek üzere.
Herkese evet hadi.
Bay bay. Ya bırak.